Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videodayız ve bugün yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş buldum, merhabalar herkese. Evet Selim'ciğim, bugün ne yapacağız?
Evet.
Bugün yine paket açılışları yapacağız. Öncelikle takımımızı göstermek istedik size. Artık 4-3-3 formasyonuyla oynuyoruz. Bunun da sebebi şöyle, geçen en son çekmiş olduğumuz videoda sormuştuk hani hangi formasyonla oynamamızı istersiniz diye. İki kişi yorum yaptı, kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Leo Berkay galiba dedi ki 4-4-4-2-4'ü kullanın dedi. Bir de Salahov 9294 isimli kullanıcı 4-3-3 atak kullanabilirsiniz dedi.
Kullanabilirsin.
Biz Selim'le her ikisini de kullandık değil mi Selim?
Evet.
Şöyle 4-2-4 ile kullandık önce. Kanatlarda Henry ile Nico Williams'ı kullandık. Forvet'te yine Cristiano Ronaldo. Onun yanına yedek forvetimiz Lukaku'yu koyduk. Ama diğer üçünün yanında Lukaku biraz ağır kaldı değil mi Selim? <laughs> O diğer üçüne göre.
Evet.
Biz de 4-3-3'leri denedik. Şu an için en uygun bize gelen 4-3-3 atak oldu. Bilmiyorum, ben en keyif aldığım bu formasyon oldu. Senin de herhalde buydu. En keyif aldığın.
Evet. Nico Williams da var arkadaşlar.
Evet. Nico Williams'a hani kanatta, Cristiano Ronaldo ileride 4-3-3 atak keyifliymiş. Yapılan yorumlara teşekkür ediyoruz.
Evet.
Başka formasyon öneriniz olursa onları da tekrardan değerlendireceğiz.
Çok güzel video diyenlere de teşekkür ederiz bu arada. Tüm videolarınıza veyahut da tüm her şeyiniz için teşekkür ederiz. Biz tüm yorumlarınızı okuyoruz bu arada. Hatta kalp attığımı da görebilirsiniz. Belki bazılarına kalp atamayabilirim. Neyse şimdi paketlerimizi açmaya başlayalım baba istersen.
Tamam. İlk olarak hangisine başlayalım? Günlük 3000 cevherden mi başlayalım yoksa o kullanmış olduğumuz hani 4 oyuncu verip 3 oyuncu verme, hangisinden başlayalım?
Şu ilk önce hani orada paket açıyorduk ya ilk önce geçen seferki gibi.
Tamam, o zaman görevlerden oradaki günlük. Biz arkadaşlar tüm görevleri yapıyoruz günlük.
Evet.
Siz de yapın. Özellikle bu efsaneler listesi diye bu yeni gelen uygulamada hepsini açtık. Her gün oynuyoruz o ödülleri. Efsanelerin hepsini açtık. A grubundaki. B grubunun açılmasını bekliyoruz. O da 8 Ağustos'ta açılacakmış. 8 Ağustos'a kadar da diğer oyunları oynayarak, günlük görevleri yaparak puan biriktiriyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz şimdi her zamanki gibi şu üsttekini açmıyoruz. Şimdi şunlara geçiyoruz. <clears throat> Bu arada yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Evet, onları da açalım. Evet, herkese çok teşekkür ediyoruz.
Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Bazılarınızın cevap da veriyorum. Abone olduğunuz için de teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Evet, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Paket açılışları bittiyse şu bizim günlük paketlere Evet.
Artık geçebiliriz. Neredeydi? Takasta mı giriyorduk, mağazaya mı? Hangisine giriyor?
Takastan giriyorsun. Evet bak orada var ya sınırlı takas.
Şurada sınırlı takas.
Hı hı.
Evet.
Bak bakalım kaçlık oyuncu verebiliyoruz. 94, 95, 95. İyi tamam, 96'yı vermemiş oluyoruz. O 4'ünü verebiliriz, üstteki 4'ünü.
Tamam. Ve basıyorum.
Evet.
Bugün yine bir tane daha oyuncu açacağız arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Hepinize teşekkür ederim diyorum ve bastım.
Bakalım kim geliyor?
Şu anda ne dediğinden gram.
Hangi oyuncu olduğunu? Ha Visca, Edin Visca geldi Trabzonspor'da.
Güzel mi?
97 güzel.
97 ama yani arkadaşlar. 90.
97, 95 ve 94 geldi. Evet güzel.
Evet.
Güzel bir paket.
Şunu açalım mı? Çek.
Onu açmayalım.
Şimdi ama yine de en azından iyi bir şey geldi arkadaşlar. Biraz da olsa iyi. Çünkü 95 falan da gelebilirdi. Ben öyle bir şey vardı kafamda.
Evet. 96 ve üstü bizim için iyi. Biliyorsunuz bu uzatmalarda oyuncu verip puan biriktirip daha sonra en iyi 50, en iyi 500 futbolcu açabiliyorsunuz. Onlar için de biz puan biriktiriyoruz. 97 bizim için çok iyi oldu.
Bu arada arkadaşlar isterseniz şöyle bir şey de var. Belki siz isterseniz bize bu videoda sorular sorun. Çünkü önümüzdeki videoda soru cevap yapacağız. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Evet, bu videonun altına sormak istediğiniz soru varsa onları yazın. Daha sonra cevaplarız. Öneri Selim'den geldi. Bir soru cevap yapalım baba dedi.
Evet, çünkü bizim hakkımızda merak ettiğiniz şeyler olabilir. O yüzden biz de söylemek istedik. Mesela ama ilk ikinize başlarken ikiniz de veyahut da abi diye başlayabilirsiniz. Babama derken abi falan diyebilirsiniz. Bana başlarken de Selim diyebilirsiniz. Adım Selim bu arada, bilmeyenler için söylüyorum. Evet babacığım, devam ediyoruz. Mağazaya mı giriyorduk?
Evet, mağazadan da günlük 3000 cevherlik paketimizi açalım.
Evet, her zamanki.
Bakalım buradan ne gelecek.
Neredeydi o?
Nerede bitmiş mi?
Şurada.
Ha, o değil mi? Evet.
Neden öyle düşündüm bitmiş mi derken?
Acaba dedim kaldırdılar mı?
Ha evet, bazen öyle oluyordu değil mi ya?
Evet.
Çok üzücü.
Bizim çok istediğimiz 3 tane oyuncu var. Cannavaro, Ronaldo ve Bergkamp.
Ama arkadaşlar geçen videoda çok komik bir şey olmuştu.
101'lik.
Ben yanlışlıkla çok iyi bir paket açarken ilk başta kötü bir şey verdi diye baba bu ne ya demiştim ama meğersem bu da ikiliymiş.
Evet bakalım ne geliyor.
Aha. Aha.
Hırvatistan'dan sol kanat Perisic geliyor galiba. 97 miydi?
Ve
Oo 97 güzel. Bir 97'lik paketimiz daha oldu.
yine
Bugün 2 tane 97 paket açtık. Güzel.
en azından iyidir arkadaşlar, yani en azından 97'lik çıktı. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Dün bir kişi gelmiş ve bana şey atmış. Oyun isteği atmış ama ben genelde video dışında veyahut da müsait olduğumda sizlerle oynuyorum. Onu da haber vermek istedim.
Evet, mümkün olduğunca özellikle hafta sonları daha müsait oluyoruz. Hafta içi çok fazla müsait olamıyoruz. Ben iş yerinde olduğum için çok bakamıyorum şeylere.
Evet.
Selim evde yaz tatili olduğu için. O kontrol ediyor ama o da bazen denk gelmiyor. Onun çünkü tablete sınırlı bakma süresi var.
Evet, ben sürekli oynamıyorum bu oyunu. Benden çok babam oynuyor.
O süre içerisinde denk gelirse oynuyor.
Evet. Bazen istersem oynarım. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Belki babamı ikna etmenin bir yollarını bulurum, anlarsınız ya. En azından babamı ikna ederim de bir şey yaparız.
Evet.
Evet.
Ne yapalım? Bugünlük video bu kadar.
Arkadaşlar o zaman sizler için ne yapalım diye soracaksanız bir takıma bakalım ilk önce. Bir nasılmış takımın durumuna bakalım.
Yedekleri bir çıkartsan Selim. Bakalım genimiz artacak mı? Onu hiç denemedik.
Hiç denemedik hakikaten.
Belki bu formasyonda 102 olur muyuz?
İnşallah oluruz. Ya ben neden sürekli şuraya tıklıyorum? Lukaku da gitti.
Aa, 102 oldu, evet.
102'ye çıktı. Arkadaşlar 102 gen olduk.
Evet.
Yes! 102 gen.
Yedekleri çıkartınca 102 gene çıkarttık takımı.
Evet, harika arkadaşlar. Bu aslında bizim için bir nevi iyi bir şey. Zaten iyi olmasının sebebi de şu. Şimdi biz 102 gen olduğumuz için gen biraz daha sanki bana iyi geliyor. Baktık. Bu arada arkadaşlar bir dakika babacığım. Bu video harici bu arada. Bunu babamla biz söylemeyecektik aslında ama şu yüklendiğinde söyleyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz şundan açacağız sizler için ama şöyle bir şey oldu. Biz bunu açabilsek bile oyun diyor ki yeni gelen oyuncular 3 gün içinde yeniden buraya eklenecek diyorlar. Çünkü yeni oyuncular daha iyi kazanç yapabildiği için bu video 3 gün sonra gelecek büyük bir ihtimal.
Evet, efsaneler listesindeki oyuncular şu an için muhtemelen buna dahil değil. 3 gün sonraki güncellemede dahil olacak.
Evet.
Biz o yüzden şu anda 5900'e kadar getirdik. 6000'e bir 100 puan kaldı. Bir oyuncu daha verip onu halledebiliriz. 3 gün sonra güncellendiğinde onu açacağız.
Hadi baba hadi. Evet. Arkadaşlar artık bitiriyorum. İlk şunu bahsetmek istedim. O yüzden bize sorularınızı sorabilirsiniz. Neyse. Arkadaşlar yani videonun altına yorumlarınızı yazın istediğiniz bir şey. Eğer babama yazıyorsanız babana deyin. Ya da istediğiniz gibi deyin. Abi diyebilirsiniz. Eğer abi diyebilirsiniz ya da babana diyebilirsiniz. Bana soracaksanız Selim'e deyin. Eğer ikimize de soracaksanız ikinize de deyin. Arkadaşlar artık görüşmek üzere diyoruz.
Evet. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biz çok keyif alıyoruz video çekmekten.
Abone olduğunuz için.
Like atarsanız çok seviniriz. Abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz.
Evet.
Yorum yaparsanız yorumlarınızı okuyoruz. Hepsini tek tek okuyoruz. İstediğiniz soru olursa da sorun, bir sonraki videoda cevap verelim. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.